S skolyozlu, boyun düzleşmesi olan biri reformer akışındaki hangi hareketi yapmamalı?
Şimdi skolyozla alakalı genel bir şey söyleyeyim. İnsanlar maalesef e, Türkiye'deki spor hocaların ve pilates hocalarının yüzde doksanı da buna dahil. Skolyozla alakalı ne yapması ve ne yapmaması gerektiğini bilmiyorlar. Bildiklerini zannediyorlar. Yani maalesef ben bazen takip ediyorum. Eğitimlerde hocalar bile yanlış şeyler söylüyorlar. O yüzden her skolyoz kendine özel. Burayı birazcık uzatacağım önemli olduğu için. Hep bu örneği veriyorum. Mesela C skolyozu olan birisinden bahsedeyim kolay olsun diye. Sola doğru skolyozu var. Bu insanın sağı mı güçlü, solu mu güçlü bunu bilemezsiniz. Yani bir tek kollu bir yüzücü olmuş olsa sola skolyozu var ama sağ tarafı güçlü olur bu insanın. Solak bir bilek güreşçisi olsa ya da kara kalem bütün gün çalışan solak bir insan olsa yine sola doğru skolyoz olur ama sol tarafı güçlü olur. O yüzden sadece bir reçete gibi skolyozu var ve şu yöne deyip bir egzersiz vermek çok zor. Ha, ters tarafa doğru esnemesini isteyebilirsiniz ama dünyadaki en faydalı gibi gözüken barfikse asılsın reçetesi bile insanlar için hatalı olabilir. Çünkü eğer omurgası çok abartı bir derecede o skolyoza karşı şekil almışsa, yani onu öyle şekillenip kendini öyle artık geliştirmişse ve siz onu bir yere asarsanız uzatmaya çalışırken omurgasına zarar verebilirsiniz. O yüzden lütfen omurgasında sakatlıkları olan arkadaşlar iyi bir doktora ya da fizyoterapiste gitmeden spor yapmasınlar.
Ben bir soru sormak istiyorum hocam.
Lütfen.
Ee, bizim skolyoz eğitimimiz ne zaman olacak?
Bizim işte skolyoz eğitimimiz şöyle, aslında kitap olarak skolyoz eğitimimiz var. Yurt dışından benim e, bu Polestar hocası eğitmen arkadaşım geldi buraya ve skolyoz eğitimi verdi daha önce. Sen katılamamıştın ona. Fakat işte genel bakış açısında biraz evvel anlattığım şeyi kabul etmeyen insanlar, henüz <clears throat> onu sindirmemiş olan insanlar skolyoz eğitimine sadece skolyozu varsa ben ne hareket yaptıracağım? Bunu bilmek için geliyor. O eğitimde verdiğimiz sertifikayı da duvara asıyor. Diyor ki ben skolyozlara ders verebilirim artık. Bununla da reklam yapıyor. Instagram'a da skolyoz hocası yazıyor. Ondan sonra gelen adamı da hiç fizyoterapist ya doktoruyla konuşmadan ha sırtına bakıyor, sende skolyoz var diyor ve bizim kitaptaki hareketleri yaptırmaya başlıyor. Halbuki bunun altında çok daha derin bir şey var. Yani biz size, spor hocalarına skolyozu varsa bunları yaptırın diye o hareketleri göstermek istemiyoruz. Doktor ve fizyoterapist sizi doğru yönlendirdiğinde elinizde bir malzeme olsun diye yapıyoruz. Ama birazcık kötü kullanılıyor. O yüzden de ben işte hamilelik, skolyoz, fıtık gibi eğitimlerde Çok korkarak biraz eğitimleri erteliyorum ve yeni onlar için daha hani egzersizlerdense daha bunun neden neyin neden olduğunu anlatacak bir şey planlamaya çalışıyorum şu anda. Yoksa egzersizler çok kolay, kitaplar çok kolay. Yani şurada arkada duruyor. Hani sana versem sen şu anda hiç zaten bu işin içinde olan birisi olduğun için doktorla fizyoterapistle konuştuktan sonra hemen uygulayabilirsin kitaba bakıp. Ama dediğim gibi her insan senin kadar bilinçli olmadığı için, yani şöyle bir şey hikaye anlatayım mesela. E, level bir eğitiminden sonra bizde altı tane level eğitim var, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Daha level bir eğitiminden hemen üç gün sonra, dört gün sonra <clears throat> dışarıda bir yemek yiyorum bir arkadaşımla. Ve bir arkadaşımız geldi, hiç tanımadığım birisi, oturdu ve tanıştık. Dedi ki, aa dedi ben de pilatese başladım. Çok güzel. Bir gün, iki gün önce başladım pilatese. Çok güzel. Dedi ki benim skolyozum var ciddi. Aa geçmiş olsun. Olabilir tabii ki. Hepimizde var biraz. Dedi ki şu stüdyoda başladım. O stüdyoyu da tanıyorum. Dedi ki şu hocayla başladım. Dedi, söylediği hoca benim o dört beş gün önce level bir eğitiminde eğitim verdiğim öğrencilerden bir tanesi. Gencecik de bir kız. Yani şimdi daha kız level bir eğitimini almış. altı level alacak. Yani daha mezun olması için bir sene var. Yeni başlamış. Ve hemen stüdyodaki stüdyo sahibi ihtiyaçtan dolayı müşteriye demiş ki skolyoz olan birisi geldi. Senin ismin Elif olduğu için Elif diye örnek veriyorum. Elif Hoca sen verir misin demiş. O da veririm demiş. Stüdyo sahibi de müşteriye bu da bizim skolyoz pilatesi hocamız diye tanıtmış. O da daha level biri bile yeni bitirmemişken, yani daha sınavına falan bile girmemişken bir anda hadi gelin deyip skolyoz hareketlerine başlamış. Yani biz burada eğitimde hani konuşuyoruz ya, skolyozu varsa hani şunlara dikkat etmek lazım ama siz hazır değilsiniz. Eğitimini almadan yapmayın. Maalesef bizim eğitimimize gelen, biz bunlara bu kadar dikkat etmemize rağmen, bizim kültürümüzü duyup takip etmesine rağmen bunu yapan çok oluyor. Bu aynı hikayeyi hamilelik, hamilelik mevzusuna da anlatabilirim. Aynısı başıma geldi yine. Hamile birisi. Pilates dersi almaya başlamış ilk stüdyoda. Stüdyonun sahibini tanıyorum. Kimle çalışıyorsunuz dedim. Söylediği kişiyi ben burada normalde pilates hocası olarak işe almam. Çünkü hiç eğitimi yok. Hiç eğitimi olmayan birisine, hamile birisine bu bizim hamile pilates öğretmenimiz diye tanıtmışlar. O yüzden de yani insanların, yani spor hocalarının birazcık ellerini vicdanlarına koyması gerekiyor.
Bir de çok riskli hocam yani. Nasıl o riske?
Yani çok riskli tabii. Yani Allah korusun nasıl o riski? Biz burada mesela eğitimlerde şey diyoruz yani reformun üstünden inerken Elinden tutacaksınız, spotting yapacaksınız diyoruz. O hamile ya da skolyozu olan birisine hiç bu konuda eğitimi olmadan hareket yaptırıyor mesela. Ya da gidiyor bir workshop'a, yani bir workshop'a gitmiş olmak demek bunun sen profesyoneli olduğun demek değil yani. Ya, yani ben bu konuda kinesiyoloji, hareket bilimi üzerine doktora yapıyorum. Hala daha doktora yapmama rağmen bir fıtığı varsa, bir şey varsa doktoruyla telefonla konuşuyorum. Hamile ise telefonla konuşuyorum.
Bu arada videoya ufak bir ara veriyorum. Bu bahsettiğimiz eğitimlere katılmak isterseniz, Polestar Pilates'in uluslararası eğitimlerine katılmak isterseniz akinsaatçi et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Instagram'da akin nokta saatçi'den ulaşabilirsiniz ya da Google'a ya da Instagram'a Polestar Pilates yazın. seksen beş tane farklı ülkede değişik adreslere ulaşacaksınız. Çünkü bu ülkelerin hepsinde geçerli bir program. Bunlarla alakalı bilgi için bana bu adreslerden ulaşıp mesaj atabilirsiniz. Biz sizi arayacağız. O zaman videoya devam edelim.
Yani geçen gün ChatGPT'ye bir arkadaşım benim yanımda Akın Saatçı'yı tanıyor musun, kimdir diye sordu. ChatGPT'de benim için e, YouTube'da ve Instagram'da çektiği videolarla e, Pilates'in tanıtılmasında ve insanların YouTube, Instagram üzerinden sağlık bulmasında Türkiye'de faydalı bir insandır dedi. Oh dedim, böyle bir mutlu oldum, rahatladım falan. Yani bu videolarla bir iki kişiye bile faydamız oluyorsa en azından bizi öyle çok mutlu ediyor.
Çok iyi.
Dediğim gibi biz genel olarak kafa yapısı olarak hani Türkiye'de farklıyız ama inşallah bu videolar sayesinde bizim kafa yapımıza gelmek isteyen yeni spor adayları, hoca, spor hocası adayları da onlar da bizim gibi olacaklar inşallah. Diyoruz ve bu yeni konseptimizin ilk serisini tamamladık. Size kocaman alkış. Arkada kamera arkasına teşekkür ediyoruz. Lütfen aşağı yorumlarda düşüncelerinizi bize göndermeyi unutmayın. Elif çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Atakan teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam.
Beğenirse yorumlar yandınız. Bunları daha fazla yapıp beni daha fazla görmek zorunda kalacaksınız.
Ya da linç.
Ya da linç.
Bekliyoruz.
Görüşmek üzere. Bay bay.